Bayatlamayan, her zaman yumuşacık ve enfes bir poğaça tarifi geliyor Oktay Usta'dan. Buyurun efendim, birlikte hazırlayalım. Kıymetli takipçilerim, sizler için mayalandırma derdi olmadan yumuşacık puf puf olan efendim güzel bir poğaça yapacağım. Hemen malzemelerini sayıyorum, neler var. 5 su bardağı unumuz var. Bir tane de yedek olarak getirdim. Bu 6. bardak bekliyor. Hemen geçiyoruz. 1 yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı da süt. 200 mililitrelik bardak ile. Yalnız burada kabartma tozu biraz normalinden bir tık fazla oluyor. 3 paket 10 gramlık paketlerde iç harcı içinde yumuşak sürülebilir peynir. Şimdi sevgimizi veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 5 su bardağı un ile başlıyor. Kabartma tozu, tuz karıştırıyorum. Sonra diğer malzemeler geliyor. Lütfen takipte kalın. 3 paket kabartma tozunu bir tatlı kaşığı tuz ile karıştırdım. Yumurtanın akı havuz açtım içerisinde. 1 su bardağı ev yapımı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ. Kıymetli seyircilerim, katı yağ yok bu poğaçada. Sıvı yağla hazırlanıyor. 1 bardak da süt. Veriyoruz sevgimizi. Şimdi ortadan başlayacağız. Ele yapışır yumuşaklıkta bir hamur hazırlayacağız. Katı olmasın ki puf puf olacak, bayatlamayacak. Günlerce aynı tazeliğini inşallah koruyacak. Sevgimizi veriyoruz. Ortadan başlıyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Lütfen video sonuna kadar takip ederseniz hiçbir ayrıntıyı kaçırmazsınız. Ölçümüzden kıymetli seyircilerim 24 tane poğaça çıktı. 5 su bardağı unla yaptık. 6. bardak unu yanımda tutmuştum, kullanmadım. Sadece 5 bardak un ile. Şimdi mandalina büyüklüğündeki bezeleri şöyle el tabanınızla şöyle büyütün. Evet, ortasını açtık. Açtıktan sonra buraya sürülebilir peynirden koyuyorum. Ama istediğiniz peynirlerden de koyabilirsiniz. Şöyle güzelce peynirini yayalım. Yaydıktan sonra şuradan şöyle parmak uçlarınızla sevgiyle yakalayın. İkisini birleştirin. Canım, birleşir misin? Evet, birleştiler. Hemen buradan sonra pişireceğimiz tepsiye alıyoruz. Bir hemen hatırlatma yapayım. Bezeleri böldükten sonra üzerine streç film kapattım. Ben mutfağımı toplayıncaya kadar biraz beklemiş oldu hamur. Hemen ondan sonrasında da bir 10 dakikada, yani iç malzemeleri koyarken de üzerine streç film yine kapattım. Kıymetli seyircilerim ki hamur dinlensin, daha böyle güzel özleşmiş olur. Harika bir netice verir. Bakın görüyor